Adını sahadaki başarılarıyla dünyaya duyuran Türkiye'nin ilk yerli ve milli SİHA'sı Bayraktar T B iki, Türk havacılık tarihinde üç yüz bin uçuş saatini doldurarak bir rekora imza attı. Yerli ve milli imkanlarla üretilen Bayraktar T B iki, kendi sınıfındaki hava araçları arasında üç yüz bin uçuş saatini tamamlayarak en uzun havada kalma süresiyle bir ilki başardı. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde, kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan Milli SİHA Bayraktar T B iki, T S K, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve MİT tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Bayraktar T B iki SİHA, güvenlik güçleri tarafından iki bin on dörtten beri yurt içi ve yurt dışında terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor. Halen Türkiye, Ukrayna, Katar ve Azerbaycan envanterinde bulunan yüz altmış Bayraktar T B iki SİHA görev yapmaya devam ediyor.